Merhabalar. Evet, son turumu atıyorum, eve dönüyorum. Güzelliklerin yanına geldim. Hem biraz dinleneyim hem de biraz onların şirinliklerini seyredeyim istedim. Bu arada da 2 gündür sanırım video atmıyordum. Yarın için videomuz olsun dedim. Bu akşama yetişmez bu tabi, saat epey ilerledi. 8'e falan geliyor. Biraz üzgündüm, biraz yorgundum. Onun için video atmadım. Peri koymuştuk adını, bacağı dizden sonra olmayan, aynı zamanda herpes olan kızımızın adını. Bendeydi, evdeydi. Bir anda görmemeye başladı ve hemen veterinere götürdük. Acil yatması gerekti. Dün de maalesef kaybettik onu. Haliyle beni çok üzdü. Çünkü bir şeyler paylaşınca daha bir farklı oluyor. Elbette ki hepsinin ölümüne ayrı ayrı üzülüyoruz ama birebir bir şeyler paylaşınca daha bir değişik üzüyor insanı. Tabii ki kurtuldu. Yaşasaydı nasıl bir hayatı olurdu bilmiyoruz. Göğüs kafesi de çünkü ayrıkmış. O da bir dezavantajdı onun için. Hayırlısı böyleymiş demekten başka bir şey kalmıyor elimize. Umarım Allah bunlara sağlıklı yaşam, sağlıklı ömür verir. Gördüğünüz gibi bunlar çok iyi. Az önce de diğer 4 yetimin yanındaydım. Onlar da oldukça iyiler. Onlar bunlardan bir tık daha küçük. Ama kendi başlarına artık idare ediyorlar. Neredeyse bir haftadır bahçedeler. Yavaş yavaş yola doğru çıkmaya başlamışlar. Arabaların altlarına falan giriyorlar. Umarım başlarına bir şey gelmeden büyütmeyi başarırız. Çok zor sokaklarda tabii ki. Kaçtılar. Karınları doydu ve kaçtılar. Ben böyle duvarlarla karşılıklı kaldım. Ay gelin, ne ayıp, ne ayıp, ne ayıp, ne ayıp. Beni yalnız bırakıyorsunuz. Ben size misafir gelmiştim oysa ki. Hı? Güzellik, ekmeğim var orada. Kaçmayın hemen, kaçmayın. Her şeyden de korkuyorsunuz. Bir de Tekir var. Tekir hepten kaçtı. Bu da benim ekmeklerimi de şuraya astım. Onları kokluyor nedir diye. Hı. Ekmek kuzum. Yırtma oğlum poşetimi. Güzellik. Ama ben 8 oldum burada.
Tabii anneleri olunca işte daha bir başka oluyor. Anneleri onları bir şekilde burada tutuyor. O da oradaki mamalardan yemeye çalışıyor şurada. Evet. İşte böyle güzel güzel manzaralar. Hep dediğim gibi inişli çıkışlı bir hayat yaşıyoruz. Güzel günler görsek de acıları da görüyoruz. Bu tabii bizi çok üzüyor. Yani beni en azından çok üzüyor. Tatlı çocuk. O kadar korkaklar ki. Videoya çekemiyorum. Kaçıyorlar. Yaklaşamıyorum. Hayat onlar için bir Luna Park. Böyle arabaların içlerine giriyorlar, çıkıyorlar. İşte sonra uyur kalırlarsa içeride arabayla birlikte de gidiyorlar. Hep aynı şeyi söylüyorum, yine söyleyeceğim. Bu araba firmaları arabaları altlarına ızgara yapabilir. Kedilerin giremeyeceği şekilde, ki bunun örnekleri dünya üzerinde var. Bazı markaların altlarına kedilerin girmesi mümkün değil. Izgara sistemi var. Geçemiyorlar. 3 kuruş daha ucuza mal etmek için bu hayvanların canlarını riske atmaya gerek yok. Koca koca firmalar hepsi. Dünyanın parasını kazanıyorlar. Bakın, bakın nasıl giriyor içeri. Bunların altına ızgara yapabilirler. Her yerde söylüyorum, her zaman da söyleyeceğim. Bu araba firmalarının sorumsuzluğudur. Bu kadar para kazanıp bu canları riske atmamaları gerekiyor. Tekerleklerden, her yerden delik var. Her yerden giriyorlar. Buradan girdik dediğim gibi Luna Park gibi. Oradan gir, oradan çık. Çıktı. Çıkarken çekemedim, kapatmıştım. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Şu anda pek keyifli değilim. Dolayısıyla da anlatacak ya da konuşacak gücüm yok. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.